Seleme celemeler video vakti. Wow! Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir şeyimiz var. Lego Minecraft The Farm Lego setimiz. Don't care about it. Neyse, şimdi bunu açalım. Bütün Lego setleri böyle açılıyordur. O sırada benim Lego setimin açılışı. Bam. Kılavuz artı çıkartma parçası artı iki tane paket artı mini figür parçaları. Şimdi başlayacağız. Birinci pakete bu çıktı. Nasıl açılıyor bu paketler ya? Yırtacağım. Ay, yırttım. Bunu köşeye alayım. Dökül be adam. Ama. Şöyle oy, yırttım. Fena yırttım. Şunları bana kenara alalım. <clears throat> Bu arada mini figür parçaları şey direkt kutunun içinden çıktı nedense. Aa, neden acaba? Neyse. Başlayalım şimdi. Şöyle parçaları yana alayım. Step 1, make this. Oh. Step 2, make this. Pekala, yapalım. Tamam. Bu varmış. Bir de başka bir şeylerden varmış. Altına iki tane bundan. Step 3. Put this. Hemen onları da koyalım şöyle. Step 4. Make this. Bunu da yapalım. Zaten elinde çapası var. Ben nedense çapaları çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar, like atıp abone olursanız çok sevinirim videoya da. Zaten o kadar da zor bir şey değil. Neyse. Step 5. Put this on this.
Tamam. Step 6. Make this. Bunlar biraz karışık crafting table fırın. Tek adımda yapmışım nedense. Neden olduğunu bilmiyoruz maalesef. Şöyle. Ama arkası boş fırın. Fırın her zaman yanıyor. Çünkü fırınımız yakıyor. Bunu da buraya koyuyoruz. Step 7. Put this. And we put it. Şimdi ikinci paketimizi açalım. Nedense bunu step olarak algılamamışım. Açtım. Çöplerini şöyle şey yapayım. Arkadaşlar bu arada yoruma bu sete kaç 10 üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Merak ediyorum gerçekten ne kadar güzel olduğunu. Ne kadar güzel olduğunu derken öyle aşırı güzel olduğu anlamında demiyorum bu arada. Neyse şimdi şunları da yana alalım. Çünkü lazımdır. Hem ikinci paket atmışız. Step 8. Make that. Şimdi yapalım. Bam. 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 Uno reverse card. Bam. Pekala. Step 9. Put in here. Also, hear a sound like click. Step 10. Make this. Tut. Step 11. Put this in there. Pekala. Ve son yere geldik. Step 12. Make this. Tamamdır. Bunu da yaptık ve takıyoruz. Bu sefer stepleri falan söylemeyeceğim. Aşırı yoruldum. 14'te 3 tane potato yapacağız. Patlayan potato. Bam. Error. Şöyle alayım parçaları. 3 tane patlayan potato'nun üzerine 5 tane patlayan adam koyacağız.
Çaturt. Çaturt. Tam 3 tanemiz oldu. Nereye koyuyormuşuz bunları? Daha potatoları nereye koyacağımızı göstermiyor. Pekala, sonra havuçları mı yapıyoruz? Buna havuç mu dersiniz, buğday mı dersiniz, ne dersiniz tam olarak bilmiyorum ama. Tamam, ikinciyi yaptım. Ve zaten iki tane istiyormuş. <laughs> Tın tın tın. Tamam, şimdi bunlardan yapalım. Bunların da ne olduğunu bilmiyorum. Yeşil renk. Buna ne derseniz artık. Tamamdır. Şimdi ha bir de mantar yapıyoruz. Gerçi mantar toprakta yetişiyor da. Mantarı yetiştirmezsin ki. Mantar kendi besinlerini şey yapmaz mı yani? Üretmez mi? Neyse, hem mantar bitki de değil. Neyse. Tamam, artık 18. adıma gelelim. Purkis. Burada pek belirgin olmuyor. O yüzden ben sırasını bildiğim için öyle yapacağım. Bal kabağını koyuyoruz ilk. Bal kabap. Portakal. Ondan sonra şöyle değil mi? Alttan üstte mi, üstten alta mı? Alttan üstte. <laughs> Sağdan sola. Yangın devreye girdi. Ne yapmalı? Ölmeli. Tamam, yaptım. Buraya. Farmımızın bitmesine gerçekten az var. Yanlış yapmışım, böyle değilmiş. Şöyle Allah. Sü. Önce bunları taksam iyi olacakmış. Yo, böyle mi? Evet, böyle böyle. Yanlış bir şey yok. Bunları da takayım şu köşeye. Mantarlarımızı da ekleyelim ve farmımız bitti. Sonra mini figürümüzü de 360 tarla yaparken koyduk. 360 tarla oluyor mu acaba? <laughs> 360 tarla. Bam. Neyse işte bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu videoda bunu yaptık. Ki o kadar emeğimin sonucu bu sadece bu oldu. Neyse, o yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim tekrardan. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.